Hadi oğlum Franklin, hazır mısın lan? Çok güzel yere vuracağım. Vur lan. Ah ulan Franklin, nasıl kaçırıyorsun lan?
Oğlum kaçırma lan kaçırma. Arkadakiler seni izliyor.
Arkadakiler beni mi izliyor? Nasıl lan? Arkadaşlar arkadakiler kim lan? Oğlum bir sürü insan var. Dur bunu iyi çekeyim bari. Franklin hadi gözünü seveyim. İyi şut çek. Hadi oğlum şuraya. Vur oğlum. Vur. Oha! Süper lan. Direkten girdi arkadaşlar, gördünüz mü? Üst direğe çarptı girdi. Bunlar kim lan? Hadi Franklin bir daha oğlum. Bir daha şöyle bir geriden çekelim. Hadi oğlum yerden yerden yerden. Vur oğlum. Çok iyi be. Arkadaşlar sizce Franklin nasıl top oynuyor? Oğlum arkadakilerin ilgisini çekmemiz lazım. 3, 2, 1. Oğlum vur lan. Çok güzel bir şut daha. Süper. Oha o ne lan? Panelka mı attı lan öyle, topun dibine girdi resmen. Çocuklar şuradaki adamlar kim lan? Sabahtan beri burada duruyorlar.
Onlar burada futbol oynayanları izliyorlar. Sanırım yetenek avcıları.
Yetenek avcıları mı? Oğlum süper lan süper. Arkadaşlar gidip tanışalım mı lan? Tanışalım mı? Fırsat bu fırsat. Koş lan koş koş koş. Bunlarla tanışalım. Oha güvenlik falan var lan. Bu ne oğlum? Sabahtan beri izliyorsunuz ama tanışma fırsatımız olabilir mi?
Biz Real Madrid'in başkanı tarafından gönderildik. Genç ve yetenekli oyuncuları seçiyoruz.
Oğlum Real Madrid mi dedi lan bunlar? Oha Real Madrid'den gelmişler lan. Şey beni de izlediniz ya, sizce nasılım?
Seni de beğendik ama çok kişi izledik. Karar vermemiz biraz sürebilir.
Tamam tamam, sizi rahatsız etmeyeyim. Arkadaşlar oğlum Real Madrid'den gelmişler lan, Real Madrid'den. Dur birkaç tane daha şut çekelim, dur lan. Hadi oğlum hadi. Hadi Franklin birkaç tane daha çek, şöyle kendini göster. Hadi oğlum aslanım benim. En fazla ne kadar vurabiliyorum? Oğlum ta nereye sıçradı lan top? Oğlum Michael harbi diyorum lan, Real Madrid'den geldiler lan, Real Madrid. Oğlum dinlesene lan beni, şu an bir koyacağım şimdi var ya. Oğlum birkaç şut çektim, bayağı beğenmişler lan beni de. Tabi ararlar mı belli değil ama en azından beğenmişler beğenmişler, bir ihtimal var lan.
Frankie, onlar aramazlar seni. Oh, bayağı uykum geldi ya.
Dost bildik sana anlatıyoruz da neyse. Oğlum Ronaldo'nun oynadığı Real Madrid lan neydi lan o takım? Arkadaşlar bu arada size sormak istediğim bir soru var. Ekranda da şimdi fotoğraflar çıktı. Bir anket yapacağım. Yorumlarda yazın. Sizce Ronaldo mu Messi mi? Yorumlarda yazın. Cevabınızı topluluğumda paylaşacağım. Aha telefonum çalıyor. Alo.
Merhaba, Franklin'le mi görüşüyorum?
Evet Franklin ben.
Ben Real Madrid'den arıyorum sizi. Futbolunuz beğenildi. Görüşmek istiyoruz. Müsaitseniz atacağımız konuma gelebilir misiniz?
Tabii ki de müsaitim. Tabii gönderin konumu, hemen geliyorum. Oğlum Michael lan.
Kim aradı lan böyle?
Lan Real Madrid'den aradılar lan, Real Madrid'den. Oha. Lan Michael uyan lan, uyan uyan oğlum. Atacakları konuma gidelim hadi bir an önce. Michael sen de gel lan oğlum, menajerim gibi takıl lan. Arkadaşlar arabayı şurada bir yere park et dedik. Koş ablacım korkma korkma. Şurada bir yerde arabaya binip hızlı bir şekilde attıkları konuma gideceğim. Oğlum nereye attılar konumu bilmiyorum lan. Real Madrid'in ofisine falan mı gidiyoruz lan? Nereye, stadına mı gidiyoruz lan yoksa? Oğlum Michael arabayı nereye koydun lan arabayı? Allah seni bak koşuyor bir de koşuyor. Arkadaşlar stadyuma geldim. Oğlum girişi nerede lan bunun? Dur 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 dur. Az önce bir merdiven falan gördüm. Dur oradan mı girelim ne yapalım? Bilemedim ama dur şurada bir yerde Sanki merdiven gördüm ama aynen. Lan Michael, iniyorum lan ben. Oğlum sen burada bekle lan istersen. Bak bir şey olursa ben seni çağırırım, menajerim gibi tanıtırım, tamam mı? Oğlum umarım doğru söylüyorlardır lan Michael. Oğlum var ya fena ünlü oluruz ve fena para kazanırız. Oğlum bunun aşağıda ne vardı lan? O ne lan? Bir şey vardı orada. Ha merdivenmiş, tamam. Oğlum kocaman stada geldik lan. Lan Los Santos'ta daha önceden böyle bir stat var mıydı lan? Şans yüzüne güldü bu sefer Franklin. Anlaşmaya da var ya terli terli geldik de. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Acaba başka daha kimi çağırdılar lan? Oğlum stada bak. Oha. Lan taraftar burada böyle oturuyor arkadaşlar. Burada böyle oturuyor izliyor. Ne kadar süpermiş lan. Oğlum Los Santos'ta daha önce neden bu stadı yapmamışlar? Arkadaşlar stadı gezerken oğlum locaların olduğu yeri buldum lan. Şuna bak oğlum, güzelliğe bak lan stadyumun. Oğlum acayip bir atmosfer olur. Maç gününde var ya. Aha. Oğlum onlar kim lan? Sahaya gelen adamlardan biri lan orada. Adamları bulduk bulduk, dur lan. Lan 2 saatte anca inebildim aşağı. Arkadaşlar oğlum stada bak lan, zemine bak, süper lan. Oğlum Franklin burada maça mı çıkacaksın lan yoksa? Real Madrid'in Los Santos'taki stadı falan mı bu? Onu da çözemedim de. Koş Franklin koş. Bakalım oğlum kim lan bunlar, iyice tanışmış oluruz.
Franklin hoş geldin. Seni başkanla tanıştırayım.
Ha başkan mı? Başkanım merhaba merhaba. Oğlum Madrid'in başkanıyla mı tanışıyorum lan? Oha.
Franklin, seni Madrid'de görmek istiyoruz. Fakat senden istediğimiz bir şey var.
Benden istediğiniz bir şey mi var? Her türlü yaparım başkanım. Hiç problem değil. Bana güvenebilirsiniz.
Seninle birlikte takıma Cristiano Ronaldo'yu da getirmek istiyoruz.
Cristiano Ronaldo mu? Oğlum oha lan.
Fakat gelmeye pek sıcak bakmıyor. Onu bir şekilde buraya getirmen gerekiyor.
Oğlum Ronaldo'yu nasıl getireceğiz lan? Onu koruması falan vardı lan. Neyse arkadaşlar yaparız lan.
Eğer bunu başarırsan seni Real Madrid'e alacağız.
Oğlum Ronaldo'yu lan oğlum kaçıracağız mı? Ne yapacağız? Ben tam çözemedim ama o tarzda bir şey yapacağız. Artık yapacak bir şey yok. Koş Franklin koş koş koş. Oha! Oğlum ayak izim çıkıyor lan, şuna bak arkadaşlar. Oo görüyor musunuz? Bak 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 koşuyorum ya, arkamdan ayak izi çıkıyor. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar arabaya binip Cristiano Ronaldo'yu kaçırmaya gideceğiz. Oğlum o belki gelir lan kendisi. Kaçırmaya da gerek kalmaz ama bir gidelim bulalım onun yeri nerede. Lan bizim Michael nerede lan? Aha buldum. Oğlum Michael koş, Franklin koş koş koş. Ronaldo'yu sizce nasıl kaçırabiliriz? Oğlum çok manyak bir plan yapmamız lazım. Lan Michael oğlum. Oğlum çok zor bir görev çıktı lan başımıza. Cristiano Ronaldo'yu kaçıracağız lan. Cristiano Ronaldo'yu.
Oğlum ne alaka lan, nasıl kaçıracağız biz onu?
Neyse gel gel oğlum kaçırırız. Biz neler yapmışız onu mu yapamayacağız? Atla lan arabaya atla. Lan nasıl geçeceğiz lan? Dur hop. Oğlum batar mıyız lan buradan? Hadi oğlum denizden gidiyor lan. Oğlum stadı yaptığınız yere bak. Allah sizi. Bas bas Franklin. Oha çıktık lan sudan. Bas Franklin bas oğlum. Oğlum dur lan. <laughs> Michael nerede? Koş koş. Bayılmış oğlum Michael bayılmış. Arkadaşlar Ronaldo'yu kaçırmaya geldik. Oğlum bu otelde kalıyormuş. Bak kocaman bir otel var. Burada kalıyormuş. Michael'la maskeleri giydik geldik. Oğlum Michael tipin çok korkunç lan. Birazdan çıkar, bekliyoruz. Bayağıdır bekliyoruz bu arada. Ronaldo çıktığı an arkasından takip edeceğiz. İlk fırsatta arabaya atıp kaçacağız. Umarım yapabiliriz.
Aa, hava çok güzel bugün ya. Tam spor yapmalık. Güzel de dinlendim. Arabayı da çekmişler buraya. İçme şunu, içme. Güneşe bakın be. Of of, çok güzel güneş var. Atla oğlum arabaya, atla. Hadi bakalım, bas bas Ronaldo bas.
Oğlum Ronaldo gitti lan.
Atla lan Michael arabaya, atla oğlum, atla lan. Arkadaşlar Ronaldo bastı gitti oğlum, arabasına nasıl yetişeceğiz? Hadi Michael hadi oğlum, hızlı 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 hadi. Arkadaşlar Ronaldo'nun arabası oğlum o çok hızlı bir araba lan. Lan nasıl yetişeceğiz biz o arabaya? Umarım peşinden gidebiliriz. Aha arkadaşlar lan ne oluyor lan orada? Oğlum kaza mı yaptı lan Ronaldo? Yavaş yavaş, çaktırma çaktırma. Arkadaşlar kaza yapmış lan Ronaldo. Lan Michael bak ineceğiz, direkt yakalayacağız tamam mı Ronaldo'yu?
Tamam Frankie, tamam.
3, 2, 1 ve atla lan arabaya. Atla atla atla, koş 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 koş. Arkadaşlar yapıştır yapıştır. Aa bayıldı. Çabuk arabaya çabuk. Arkadaşlar Ronaldo'yu arabaya koyduk oğlum. Kimse fark etmeden bir an önce gitmemiz lazım. Oğlum şuna bak. Lan Michael ayılmak üzere lan, ayılmak üzere. Çabuk çabuk arkadaşlar. Bir an önce gitmemiz lazım. Oğlum çok garip değil mi lan? Bunun koruması falan yok. Tek başına ne takılıyor lan burada manyak. Hadi Michael atla lan arabaya. Çok kolay olmadı mı lan? Aynen sen de oraya otur. Ronaldo'ya bak tamam mı? Arabanın içinde lan Ronaldo. Ayılmadan bir an önce gitmemiz lazım arkadaşlar. Bas bas bas. Bir an önce basmamız lazım arkadaşlar. Lan ne oluyor oğlum? Bu neydi lan? Oğlum manyak mısın lan? Aklım çıktı. Bakayım Ronaldo iyi mi? İyi tamam bas. Kaç milyon dolarlık adam taşıyoruz adam. Ayağına bir şey olsa var ya mahvolduk. Hapı yuttuk. Şehir dışına çıktık oğlum, güvenli bölgeye gelmek üzereyiz. Bas Franklin, bir an önce güvenli bölgeye gitmemiz lazım. Oha oğlum ne oluyor lan? Oğlum bunlar kim lan, bunlar kim? Arkadaşlar oğlum ateş ediyor lan bunlar. Ronaldo var lan arabada, ateş etmeyin lan, manyak mısınız? Arkadaşlar oğlum lan Ronaldo'ya gelecek. Michael siz arabadan çıkmayın çıkmayın oğlum. Oğlum umarım arabaya bir şey olmamıştır. Kim lan bu? Yat lan yere. Koş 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 koş. Ortalığı toparlamamız. Lan kim lan var başka? Ha gördüm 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 gördüm. Kalkma lan yerden, yat aşağı, yat yat yat. Başka burada biri var sanki. Tamam bu indi. İn lan in in in, geber lan. Oğlum bu neydi lan? Kalan var mı? Kimse kalmadı. Arkadaşlar oğlum dur çabuk aç lan şu yolu. Aç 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 aç. Hadi Franklin hadi oğlum, Ronaldo'ya bir şey oldu mu lan? Atla lan atla. Michael atla gözünü seveyim. Arabadan indin ama hiçbir faydan olmadı. Arkadaşlar Ronaldo'ya bir bakalım. İçim sinmedi. Aha polis geldi arkadaşlar, polis geldi. Lan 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 lan. Atla lan arabaya, atla atla atla. Çabuk Michael çabuk. Şuradan uçurumdan aşağı atlarsak bizi takip edemeyebilirler arkadaşlar. Bas Franklin bas bas bas. Şuradan karşıya zıplayabilir miyiz? Hadi oğlum hadi. Manyak manyak hareketler yapıyoruz ama. Of of geçtik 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 Franklin. Ulan oğlum var ya manyağız lan. Lan lan Ronaldo, lan Ronaldo'ya bir şey olmasın. Şu dağlık alanından kaçacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bas nitroyu kullanacağım. Of of of. Polislerden kaçabildik arkadaşlar zar zor. Sırada Ronaldo'yu farklı bir yolla istedikleri yere götüreceğiz. Hadi oğlum hadi bir an önce polis molis gelmeden oğlum asker falan da düşer. Ronaldo oğlum, Ronaldo'yu kaçırıyoruz. Şuna bak vurulmuşuz lan vurulmuşuz. Michael iyi misin lan? Lan bir tane sıyrık bile yok Michael. Bir tane sıyrık bile yok sende falan. Ronaldo iyi mi bir bakayım. Arkadaşlar Ronaldo kalkıyor lan. Tamam tamam oğlum sakin ol. Michael Ronaldo'yu aşağıya taşı tamam mı? Bakayım aşağıda ne var? Uçak mı var? Tekne mi var? Anlamadım ama. Hadi oğlum neredesiniz lan? Aha Ronaldo geldi arkadaşlar. Atla lan Ronaldo atla oğlum. Dur lan şöyle bir çıkayım da oraya bir. Heh, atla lan şimdi atla atla atla. Aha Michael da geldi.
Lan Michael maskeni niye çıkardın lan salak, maskeni niye çıkardın? Ronaldo çıktı arkadaşlar. Oğlum tutun lan, tutun tutun. Oğlum düşmeyin ha, aman gözünü seveyim. Hadi Michael da çıktı arkadaşlar. Kalkmaya çalışıyoruz. Oğlum Tom Cruise gibi lan, Michael'a bak. Oha. Şöyle güzel bir şekil alalım. Oğlum Michael'a bakın arkadaşlar. Michael'a bakın. Nerede duruyor oğlum? Deli lan bu. Ronaldo da benim yanımda arkadaşlar. Oğlum dur dur dur. Aman ha, yukarı gidelim de. Oğlum kusura bakma bak, benlik değil ha, benlik değil. Yanlış anlama sakın. Dostlar videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı unutmayın. Oğlum neler yapıyoruz neler. Şu Michael'ın haline bakın Allah aşkına. Bir uçsa var ya mahvolduk. Biraz şekil yapalım. Oo lan Michael uçtu. Arkadaşlar hayır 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 hayır. Lan Michael iyi misin? Oğlum nereye gitti lan Michael? Lan bir dakika bir dakika. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Lan oğlum oğlum aşağı indik arkadaşlar. Oğlum Michael nereye gitti lan? Oğlum yaşıyor musun lan? Görebiliyor musunuz Michael'ı? Ben göremiyorum. Dur dur dur. Aha geliyor lan. Buradan daha mı iyi görürüz? Dur, Michael mı lan o? Aynen oğlum aynen. Atla lan Michael, atla lan. Oğlum nasıl bir şey olmadı lan buna? Süpersin oğlum, süpersin lan. Oğlum o kadar yüksekten atlayıp nasıl bir şey olmadı lan bu adama? Uç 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 Franklin. Oğlum kayalıklara çarpacağız lan. Ronaldo kusura bakma oğlum, bak bizlik bir şey değil ha. Oğlum tipe bakın lan, Ronaldo ne hale gelmiş lan. Kapkara olmuş oğlum. Lan Michael nerede? Aha oğlum lan kusura bakma, çok kötü uçurduk seni ama.
İyiyim Franklin, merak etme.
Ronaldo beni takip et, beni takip et. Arkadaşlar Ronaldo'yu getirdik. Koşun lan, koşun bakalım. Başkanım Ronaldo'yu getirdim. Sağ salim bakın karşınızda duruyor.
Aferin Franklin, aferin. Formanı alıp giyebilirsin artık.
Ne? Real Madrid forması giyeceğiz. Oğlum bekle sen, geliyorum ben. Oğlum Real Madrid'in formasını giymeye gidiyoruz. Koş Franklin koş koş. Aha burası taktik yeri galiba lan. Burada bir yerde soyunma odası olabilir. Oo oğlum duş alma yeri falan var lan. Tuvalet muvalet. Lan forma nerede? Aha arkadaşlar lan Real Madrid forması. Hadi giy lan Franklin, giy. Oğlum formayı giydim lan. Oğlum çok yakıştı lan. Arkadaşlar şuna bakın. Daha numaramız ismimiz yazmıyor ama en kısa zamanda bunu da yazdıracağız. Real Madrid forması giydik oğlum. Lan nerede lan Ronaldo, nerede oğlum? Koş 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 koş. Ronaldo oğlum yakışmış mı lan? Oğlum Ronaldo umarım kızgın değildir bize. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ronaldo ile yeni videolar gelsin istiyorsanız da yorumlara belirtin. Hadi hoşça kalın, biz biraz şut çekeceğiz.